Sıkıntı yok yani. Dışarıdan sadece giriş.
Dedim ve bize intikal etti demek. Yeni yol şube müdürümüz son derece Sayın Kılıçdaroğlu'nun gerçekten siyasi ahlaka, genel ahlaka mugayir, eskilerin ifadesiyle mugayir bu tür açıklamaları ve ifade tarzı yeni değil. Özellikle son günlerde daha da Sayın Kılıçdaroğlu bu konuda artık kimsenin ağzına alamayacağı saldırıyor. Tabii çok gerçekten gelişme bu. Geçmiş dönemlerde de çok tartışmalar yaşandı. Elbette siyasi dönemlerde, seçim dönemlerinde siyasi partiler arasında polemikler yaşanır ama herhalde hiçbir dönemde Sayın Kılıçdaroğlu kadar olayı iyice ayağa düşüren ve edep dışı, hiç kimsenin kabul edemeyeceği tarzda, tonda küfürler savurması hiç görülmedi bugüne kadar. O konuda sanıyorum Sayın Kılıçdaroğlu'nun yani çok ileri gittiği alanlardan da bir tanesi. Çok yanlış yaptığı alanlardan bir tanesi. Tabii aslında Sayın Kılıçdaroğlu'nun tabii temel karakteri özellikleri de bu şekilde ortaya çıkıyor. Çünkü ülkeye vereceği herhangi bir şey olmayan, proje üretemeyen, insanları ikna edemeyen, akılcı mantıklı projelerle Türkiye'yi iyi yöneteceği konusunda güven veremeyen bir genel başkanın, bir sayın genel başkanın herhalde haleti ruhiyesini yansıtıyor. Sayın Kılıçdaroğlu siyasette yan yollara sapmıştır. Yan yollar da nereye çıkacağı belli değil ama Sayın Kılıçdaroğlu'nun gittiği yan yol küfür tarlasıdır. Sayın Kılıçdaroğlu şu anda son günlerde tam küfür tarlasının içindedir.